Selamlar. Bugün gözlem yaparken sıklıkla kullandığımız bir bilgiyi sizinle paylaşacağım. Bu da çıplak gözle gökyüzünü izlerken gezegenlerle yıldızları birbirinden nasıl ayırt ederiz? Astronomiyi hobi olarak benimsemiş ya da kendini amatör astronom olarak niteleyen herkesin öğrenmesi gereken ilk bilgilerden biri. Sözü çok uzatmadan hemen teknik detaylara girelim. Bildiğiniz üzere gökyüzünde gördüğümüz yıldızlar kendi ışıklarını kendileri üreten gök cisimleridir. Gezegenlerde ise böyle bir durum yok. Gezegenler yıldızlarından aldıkları ışıkları bize yansıtırlar ve gökyüzünde sanki kendileri ışıklıymış gibi görünürler. Bunun yanında gezegenlerin doğal uyduları da tabii ki kendi başlarına ışık üreten gök cisimleri değil. Onlar da güneşten aldıkları ya da kendi yıldızlarından aldıkları ışıkları bize yansıtarak parıltılı görünen gök cisimleri. Buna en iyi örnek zaten kendi doğal uydumuz olan Ay. Eski çağlarda Aristotelesçi bir düşünce yaygın olduğu için gezegen ve onların uydularının da ışığı yansıtan değil kendi başlarına üreten gök cisimleri olduğu zannedilirdi bu arada. Tabii artık böyle bir düşünce hakim değil. Galile'nin yaptığı gözlemlerden sonra gezegenlerin ve uyduların ışığı üreten değil yansıtan gök cisimleri olduğu kesinliğe kavuşmuş oldu. Çıplak gözle yıldızları ve gezegenleri birbirinden ayırt etme sorununa çözüm bulmak için en ilkel şartlarla neler yapabiliyoruz buna bakalım. Bunun için şöyle bir soruyla başlamak güzel olacaktır. Nasıl oldu da eski çağlarda ya da antik Yunanlılar döneminde insanlar gezegenleri yıldızlardan ayırt edebilmeyi başardılar? Çünkü kaynaklara baktığımız zaman gözle görünmesi en rahat olan 5 tane gezegenin, ki bunlar Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter ve Satürn, o zamanlardan beri bilindiği görülüyor. Demek ki bu insanlar bunları yıldızlardan ayırt edebilmeyi başarmışlar bir takım teknikler kullanarak ya da dikkat kesilerek. Buna cevap bulabilmek için kendimizi o çağın şartlarında düşünelim. Baktığımızda yıldızlar bizden muazzam uzaklıktaki gök cisimleri. Dolayısıyla biz onları gökyüzünde sabit kabul ediyoruz. Gezegenler ise hareketli olan gök cisimleri. Belki hemen bu aşamada aklınıza şu soru gelmiş olabilir ki saçma bir soru da olmaz. İyi de madem kendimizi eski çağlarda hayal ediyoruz ya da Aristotelesçi düşüncenin yaygın olduğu bir dönemde kabul ediyoruz. Yerküre sabit, yıldızlar hareketli olmalı bu durumda. Neden sabit alalım ki yıldızları diyebilirsiniz. Aristotelesçi düşüncenin yaygın olduğu zamanlarda evet dünya yani yerküre sabit kabul ediliyordu. Fakat dünyanın etrafında döndüğü düşünülen şey aslında yıldızlar değildi. Önceki bölümde de bir kavramdan bahsetmiştim. Yine tekrarlayacağım onu. Bu kavram gökküre kavramı. Yani gezegenlerin de ötesinde gökküre denilen ve dünya etrafında 24 saatte bir tur atan büyük bir yapı olduğu düşüncesi hakimdi. Dolayısıyla yıldızlar aslında sabitti.
Fakat bu gök küreye bağlı oldukları için onların üzerinde olduğu, yani onlara iliştirilmiş oldukları düşünüldüğü için gök küreyle birlikte yıldızların da dünya etrafında 24 saatte bir tur attığı zannedilirdi. Buradan baktığımız zaman yıldızları sabit kabul etmemiz doğru olur. Çünkü kendi aralarındaki mesafeleri koruyorlar ya da desenlerini koruyorlar. Sadece hepsi aynı anda aynı mesafeyi alacak şekilde hareket ediyorlar gök küreyle birlikte. Bu şuna benziyor biraz. Hani siz otobüste gidiyorsunuz. En önde şoför var, siz en arkadasınız. Aslında giden şey siz değilsiniz. Otobüs gidiyor. Ama siz de otobüsün içinde hareketsiz duruyorsunuz. Birbirinizin arasında aynı mesafeyi koruyorsunuz. Ama gittiğiniz mesafe aynı, aldığınız yol aynı. Yıldızlar da buna benzer bir hareket yapıyor. Bu ufak pürüzü açtığımıza göre teknik detaylara devam edelim. Yine eski çağlardasınız ve elinize bir yerden sihirli bir fotoğraf makinesi geçti. Kimse de yok. Oldu ya. Ve siz belirli aralıklarla günlük, haftalık, aylık, hatta yıllık aralıklar olabilir bu. Gökyüzünü fotoğraflıyorsunuz. Çektiğiniz bu fotoğrafları karşılaştırdığınızda belirli bir süreden sonra sabit kabul ettiğimiz yıldızların aynı desenleri koruduğunu fakat aradaki bazı parıltıların fotoğraftan fotoğrafa yer değiştirdiğini fark edeceksiniz. Bu sizi şaşırtacaktır çünkü genel desen korunurken birkaç tane yıldızımsı şey çıkıntılık yapıyor, yer değiştiriyor falan. Siz bu durumda o gök cismi için farklı bir yakıştırma yapma ihtiyacı duyuyorsunuz. Sabit olanlara yıldız dediğiniz için bu hareketli olanlara da gezen yıldız gibi bir yakıştırma yapıyorsunuz. Gezegene gezegen dememizin sebebi de aslında gezgin kelimesinden türemesi. Bunun İngilizcesi olan planet kelimesine baktığımızda da onun da aslında Latince'deki planeta asteres cümlesinden türediği görülüyor. Bu cümlede gezen yıldız anlamına geliyor. Yani burada da hareketli gördükleri cisme ilk başta farklı bir isim takmıyorlar. Bildikleri yıldız üzerinden bunun farklısı şeklinde bir isimlendirme yapıyorlar. Bu şekilde türüyor anlam. Tabii bunu elimizde bir fotoğraf makinesi olduğunu varsayarak cevaplayabildik. O çağlarda fotoğraf makinesi falan hak getire. Peki bu insanlar nasıl oldu da bu gök cisimlerinin aydan aya ya da yıldan yıla yer değiştirmelerini fark edebildiler? Düşünsenize siz gökyüzünde bir gök cisminin yerini bileceksiniz, hafızanıza yazacaksınız ki belli bir süre sonra onun yer değiştirdiğini fark edebilirsiniz. Ama işte böyle düşündüğümüz zaman aslında bugünün şartlarıyla düşünmüş oluyoruz. O zamana baktığımızda ışık kirliliği olmayan bir ortamda insanların yaşadığını görürüz. Yani onların ışık kirliliğine sebep olabilen en güçlü kaynakları yaktıkları ateşler, mumlar falan. İnsanlar her gece başlarını yastığa koyduğunda gördükleri şey tamamen berrak bir gökyüzü. Bu yüzden gökyüzünün görüntüsünü, manzarasını onlar aslında sürekli o görüntüye maruz kaldıkları için hafızalarına yazabiliyorlar. Ya da belirli yıldızları belirli şekillere benzeterek hafızalarında yer etmesini sağlayabiliyorlar. Biz şu anda astronomiyle ilgilenen kişiler olarak bu değişimleri fark edebiliyoruz şüphesiz. Ancak Eminim o zamanki ufacık veletler bile gökyüzündeki bu yer değiştirmeleri fark edip işte "Aa anne bak geçen gün o yıldız orada değildi" diye söyleyebilecek algıdalardı. Tabii bu farkındalığa sahip olmalarını sadece ışık kirliliğinin olmayışına bağlamak yanlış olur. O dönemdeki insanlar tarım işlerini gökyüzüne göre yapıyorlar. Göç edecekleri zaman gökyüzündeki hareketleri takip ederek plan yapıyorlar. Hatta işte çocuk sahibi olmayı istediklerinde bile bayanların gebe kalmaya en müsait olduğu tarihleri yıldız hareketlerini izleyerek belirleyebiliyorlardı. O yüzden bu değişimleri fark edebiliyor olmaları ta o dönemlerde çok normal.